Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu meselen kelimeten tayyibe asluha sabitun ve fer'uha fissemai tu'tu ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men kâle la ilahe illallah muhlisan dakhalel cennet. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde kelime-i tevhid getirmenin, la ilahe illallah demenin faziletinden bahsetmeye çalışacağız. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Halik-i Zülcelal şöyle buyurmaktadır. İbrahim Suresi ayet yirmi dört. Daraballahu meselen, Cenab-ı Allah bir misal verdi. Verdiği misal kelimeten tayyibe, güzel bir kelime, hoş bir kelimeyi misal verdi. Hoş kelimeden maksat İbn Abbas radıyallahu anh'a göre la ilahe illallah kelimesidir. Bu la ilahe illallah kelimesinin aslı, temeli, ayakları sabittir. Ve fer'uha, dalları ise fissemai, semadadır. Tu'ti ukleha, yemişlerini verir. Yani insana her daim fayda verir. Külle hinin bi izni rabbiha. Allah'ın izniyle her daim, her zaman fayda verir. Cenab-ı Allah la ilahe illallah kelimesinden faydalanmayı nasip eylesin inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, her ibadetin bir sınırı vardır ama Allahu Teala'yı zikretmenin bir sınırı yoktur. Namaz günde beş vakit, oruç senede bir ay, zekat malın kırkta biri, hac ömürde bir defa üzerimize farzdır. Ama zikrullah konusuna gelince meselesine bunun belli bir sınırı yoktur. Her ne zaman e, aklımıza düşse Cenab-ı Allah'ı zikredelim. Ya çünkü sınır beyan edilmemiştir. Uzkurullâhe zikren kesira ayeti kerimede Cenab-ı Allah'ı bolca zikredin. Peki zikirlerin en eftalı hangisidir? La ilahe illallah kelimesidir. Bir kişi bir defa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse ebedi cehennemden kurtulur.
Ebu Hüreyra'dan rivayet edildiğine göre kendisi diyor ki Ebu Hüreyra, ben bir gün Peygamber Efendimiz'e sordum. Ya Resulallah dedim, bir şey yaptığım zaman beni senin şefaatine layık edecek şey nedir? O şeyi söyle dedim, o ameli söyle. Ben onu söylediğim zaman senin şefaatine mazhar olayım. Peygamber Efendimiz de dedi ki, ya Ebu Hureyra, ben düşündüm. Acaba bu soruyu bana kim sorabilir? Sorsa sorsa bana bu soruyu Ebu Hureyra sorar dedim. Çünkü sen hadise düşkün biri olduğunu görüyordum. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine şöyle devam etti. Kıyamet gününde şefaatime en layık olan kimse La ilahe illallah diyen kimsedir. Halisan min kalbihi ev nefsihi. Böyle içten, nefsiyle, canıyla, ciğeriyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ve bu kelime üzerine ölendir. Cenab-ı Allah çok söylemeyi nasip eylesin inşallah. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz de öyle dirilirsiniz. Televizyonda, internette, YouTube'da şu narkozdan uyananları gördünüz mü hiç? Kimisi bakıyorum narkozdan uyanırken şuur yerinde değil, akıl fikir yerinde değil. Ama La ilahe illallah diyerekten uyanıyor narkozdan. Kimilerini gördüm, birini gördüm Amener Resulü okuyor. Narkozdan uyanıyor. Halbuki akıl başta değil ama dil otomatik olarak devreye giriyor. Birini gördüm ezan okumaya başladı narkozdan uyanırken. Bir başkasını da gördüm böyle pis kelimeler konuşurken gördüm. Hani ne diyor? Nasıl yaşarsanız öyle dirilirsiniz. Narkoz da aslında ölümden uyanmak gibi bir şeydir değil mi? O, peki dünya hayatında La ilahe illallah kelimesini çokça söyleyen kişi ölürken otomatik olarak bu kelime ağzına gelir, şehadet söylemede zorlanmaz. Dirildiğinde de aynı keza bu kelimeyle dirilir, o kendisine kolay gelir. Cenab-ı Allah bizi güzel yerlerde, güzel mekanlarda, güzel hallerde ölmeyi nasip eylesin inşallah. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Allah ondan razı olsun. Ee, Hazreti e, Musa radıyallahu aleyhissalatu aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi dedi, bana bir kelime öğret, ben onunla sana seni zikredeyim ve onunla dua edeyim dedi. Bir zikir bir dua var işin içinde. Hem zikredeyim hem dua edeyim. Cenab-ı Allah dedi ki, Kul la ilahe illallah. Madem ki böyle bir şeyi sordun, o zaman la ilahe illallah kelimesini söyle devamlı. Kale dedi ki Musa aleyhisselam, Ya Rabbi dedi, her kulun bunu söyler. O zaman Cenab-ı Allah yine la ilahe illallah dedi. Sonra dedi ki Musa aleyhisselam, Ya Rabbi her kulun yine bunu söylüyor dedi. Ben özel bir şey istiyorum, sadece bana has dedi. O zaman Hazreti Musa aleyhisselam dedi ki, semavat yedi, sema, yedi kat sema ve yedi kat yer bir kefeye konsa ve la ilahe illallah kelimesi de bir kefeye konsa, mâlet bihim la ilahe illallah, la ilahe illallah kelimesinin bulunduğu kefe daha ağır basar dedi. Buradan da la ilahe illallah'ın ne kadar böyle bir faydasının olduğunu bize Hazreti Allah, Hazreti Musa aleyhisselam vesilesiyle bildirmektedir. Şimdi değerli kardeşlerim, geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Zeytin'e gittim. Zeytin'de bacımı da şey yaptık, çağırdık, gel bize yardım et diye. Onun da üç yaşında bir oğlu var, o da gelmişti. Üçüncü sınıfa gidiyor. Çocuk baktım, şiirler okuyor. on Kasım şiiri, yirmi üç Nisan şiiri, daha sonra Cumhuriyet şiirleri okuyor. Bir oradan okuyor, bir buradan okuyor. Çocuğun repertuarı geniş. Hele gel lan dedim kendisine, Eren. Hele bir şehadet getir dedim. Çocuk şehadeti getiremedi. Getiremedi çocuk. Halbuki dünya kadar da şiir var ezberinde. Şimdi değerli kardeşlerim, küçükken öğrenilen bir şeyin bilinçaltına yerleşmesi daha kolay olur. Bu la ilahe illallah kelimesi de en önemli bir kelimedir. Cenab-ı Halik-i Zülcelal bizi bununla cennete koyacaktır. Biz bunu gösteremezsek Cenab-ı Allah'a cennete almayacaktır. Ne diyordu şiir hadiste? Miftahul cennet, cennetin anahtarı la ilahe illallah. Sadece bu benim yeğenime mahsus bir durum değil. Kendi çocuklarınıza, yeğenlerinize, Torunlarınıza söyleseniz, sorsanız çoğunun bu kelimeden gafil olduğunu görürsünüz. Cenab-ı Allah çocuklarımıza la ilahe illallah kelimesiyle yetişmesini nasip eylesin inşallah. Bak böyle öğretmenlerine söyleyin ara sıra. Bak bizim çocuğumuzu biz size güvendik, emanet ettik ama sizden bir şey öğrenemiyorlar. Bak şey, fizik var, kimya var, biyoloji var değil mi okullarda ders olarak okutuluyor. İçinde bir tane Allah kelimesi yok. Allah yarattı yok. Hep kendi kendine oldu, doğa böyle yaptı, şu oldu, bu oldu. Eğer çocuk anne babasından da e, aile terbiyesinde de eğer dini eğitim görmemişse, bu tür e, önemli dini meseleleri almamışsa o çocuk boş büyüyor. Okul boş, aile boş. Sonra ne olacak? Ateist, deist bir çocuk yetişecek. Cenab-ı Allah olumsuz durumlardan bizi muhafaza eylesin inşallah. Bak şimdi. Şurada bir mesele vardı. Onu bilmiş ol ki diyor Eşrefoğlu Rumi Hazretleri, tevhidin yani La ilahe illallah demenin bir nuru vardır. Bir kişi la ilahe illallah derse o nur kendisinde parlamaya başlar. Talibin kalbinde zikrullah nuru bir kere karar tuttuktan sonra zakirin o nuru asla kaybolmaz. Hatta kabrine bile girer, onu kabir azabından dahi kurtarır. Nefsin o çirkin sıfatları korkunç birer canavar halinde kabrine saldırdıkları vakit o nur zahir olur ve azap için gelen o canavarlar hemen kaçarlar. Bunları kovalayan nedir? La ilahe illallah kelimesinin nurudur. Peki o gelen akrep, çıyan, yılan, canavarlar kimdir? Bizim kötü amellerimizdir. Hak Teala ne zaman ki ümmeti Muhammed'in asilerinin cehenneme sürülmelerini irade buyurduğunda zakirlerin yüzleri kararmaz, boyunlarına zincir takılmaz, La ilahe illallah'ın fazileti orada da imdatlarına yetişir. Zebaniler onları feryat ve figan içinde cehenneme götürdükleri zaman cehennem malikleri yüzlerinin kararmamış ve boyunlarına zincir takılmamış olduklarını görürler. Ve böylesi de hiç cehenneme gelmemişti. Acaba bunlar kimlerdendir? Bak, ellerinde pranga var, e, yüzlerinde nur var ama bu adamlar cehennemlik. Tuhaf işi değil mi? Ellerinde pranga yok. Tövbe, pranga mı var dedim. Pranga yok. Yüzlerinde nur var ve huzur cehenneme gidiyorlar.
Bize böyle emrolundu. Başka bir şey bilmeyiz. Bunları cehenneme götürün denildi. Bu defa kendilerinden sorarlar. Yani o yüzü nurlu, elleri ayakları kelepçesiz cehennemliklere sorarlar. Sizler hangi kavimden ve hangi ümmettensiniz? Yüzleri kararmamış ve boyunlarına zincir vurulmamış cehennemlikler cevap verirler. Bizler la ilahe illallah diyen ümmetteniz. Bizim peygamberimize Kur'an-ı Azimüşşan nazil olmuştu. Bizler de o Kur'an'ı okurduk. Günde beş vakit namaz kılardık. Yılda bir ay oruç tutardık. Yılda iki defa bayram namazı kılardık. Mallarımızın zekatını verirdik. Şimdi cehennem heybetinden ve kıyamet korkusundan bu amellerimiz fena olduğundan mahcup ve perişan kaldık ve peygamberimizin de adını unuttuk dediler. Peygamberin kim diyorlar kendilerine? Ömen nebiyyüküm. Onlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyemiyorlar. Ama namazlarını unutmuyorlar. Verdikleri sadakaları hatırlıyorlar. Diğer hayır hasenatları hatırlıyorlar. Ama Muhammed diyemiyorlar. Cenab-ı Allah bize sordukları zaman demeyi nasip eylesin inşallah. Burada da salavat inşallah getirdiğimiz salavatlar bize yardımcı olacak. Ahmet Hoca'ya buradan teşekkür ediyorum. Devamlı bizi salavata teşvik ediyor. Allah razı olsun. Ee, İnşallah o salavatın rahmeti bize yetişir. Bize bu sorunu cevaplamayı nasip eder. Zebaniler derler ki, kendisine Kur'an-ı Azim nazil olan Zat-ı Akdes Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu söylediklerinize bakılırsa sizler de Muhammed ümmetinden olsa gerek dedi. O zaman hemen hatırladılar. Bunlar Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek adını işitir işitmez ağlayıp feryat ettiler. Evet, bizler Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindeniz derler. Zebaniler, ey Muhammed ümmeti, dünyada ettiğiniz ameller, namazlar, oruçlar, zekatlar, haçlar, zikirler, hayırlar, hasenatlar nasıl oldu sizleri cennete götürmedi? Bu kadar ibadete baksan cennetlik dersin, değil mi? Ama cennete götüremiyormuş. Acaba neden? Neden buraya düştünüz diyor zebaniler kendilerine. Bunlar şöyle cevap verirler. Bizler gerçi bu saydığınız amelleri işlerdik. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Fakat Müslümanları incitirdik. Haram helal demez ne bulursak yerdik. Dedikodu ederdik. Elimiz altında olanlara ve başkalarına zulmederdik. Mahşer yerine geldiğimizde üzerimizde hak sahibi olanları çağırdılar.
Onlara dediler davacı mısınız? Onlar da bizlerden davacı olunca amellerimizi alıp sonra onlara verdiler. Bu nasıl oluyordu? İyi amellerimiz varsa onlara verecekler. İyi amelimiz kalmadıysa onların kötü amelleri bize verilecek. Yani biz zina mı yaptık? Yok. Ama defterimizde zina göreceğiz. Faiz mi yedik? Yok. Ama defterimizde faiz göreceğiz. Niye? Çünkü hakkını gasp ettiğimiz adamların yediği haklar bizim deftere yapıştırılacak. Aynı bilgisayardaki kes yapıştır gibi yani. Allah-u Teala bizi kul haklarından muhafaza eylesin inşallah. Bak böyle şeyden gidiyorlar ya arkadaşlar, yüksek sesle müzik açıp giden o serseri tipli insanlar var ya, Allah hidayet nasip eylesin. Ben ne zaman gitseler çok böyle rahatsız oluyorum yüksek sesle. Ama onlar var ya, benim içimdeki o defterimdeki kitabımdaki ne kadar kötü amel varken yolda giderken kendi defterlerine yapıştırıyorlar. Çünkü bana rahatsızlık veriyorlar. Beni incitiyorlar. Her incitme böyle. Akrabanın akrabayı incitmesi, komşunun komşuyu incitmesi. Yeter ki sabretmeyi Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Ama tutar sabreder de küfür edersek, bağırır çağırırsak, hesabı Allah'a değil de kendimize bırakırsak bu sefer Cenab-ı Allah der ki sen hesabını aldın der. Sendir artık e, intikamını kendin aldın der. Bana bıraksaydın ben sana daha güzel ederdim der. Ve şöyle bir örnekleme var. Bir gün İbrahim'e, ben bir sefer anlatmıştım herhalde bunu. İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretlerini babası İsmail Fakirullah zamanın gavsının yanına e, aynı Hazreti Enes bin Malik Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanına konduğu gibi hizmet için veriliyor. Tekkeye hizmet etmesi için, Şeyh Efendi'nin maneviyatından istifade etmesi için onu suya gönderiyorlar tekkede. Elinde testi. Pınarın başına geldiğinde orada cabbar zorba bir adam atıyla İbrahim Hakkı Erzurumi'ye vurunca İbrahim Hakkı Erzurumi bir tarafa gitmiş, testiler bir tarafa gitmiş. Tekrar tekkeye dönmüş. Ee, İbrahim Hakkı şey İsmail Fakirullah şöyle bakmış, İbrahim daha o zamanda altı on yaşlarında bir şey. Ne oldu oğlum demiş. Çamur içinde, toz, toprak içinde gelmiş. Kocam demiş, böyle bir zalim zorba adam atıyla bana vurdu demiş. Oğlum git demiş, söv demiş adama. Oğlum hocam nasıl söveyim demiş. Oğlum git söv, hakaret et demiş. Gitmiş, yapamadan geri gelmiş. Oğlum git dediğimi yap gel. Adam tekrar gitmiş İsmail şey İbrahim Hakkı Erzurumi tekrar yapamamış. Üçüncüsünde gittiğinde adam yukarıdan atıyla beraber bir uçurumdan düşmüş. Atı da ölmüş, kendisi de ölmüş.
Geliyor, haber veriyor, hocam adam ölmüş diyor. Ah oğlum diyor, sen benim dediğimi yapsaydın, intikamını kendin elinle alsaydın, Cenab-ı Allah'a bu iş kalmayacaktı demiş. Hani biz dayanamıyoruz, hemen küfür ediyoruz ya. Aslında faydayı ona veriyoruz biz yani faydayı, intikamımızı almış oluyoruz. Sabretsek Cenab-ı Allah o düşmanımızı ne yapacak? Bizzat kendisi önümüzden çekecek yani. Burayı anlatabildim mi arkadaşlar? Buradan nereye geldik? Nereden geldik biz buraya ya işte? Allah Allah. Neyse, devam edelim. Ha bu haklar meselesinden geldik. Yani zalimin zulmüne sabrederseniz Cenab-ı Halik-i Zülcelal o zulüm karşılığında bize çok faydalar nasip edecektir. Zebaniler kendilerine ateşe atmak üzere gelirken bunlar hep bir ağızdan La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah demeye başlarlar. Ateş La ilahe illallah nidasını duyar duymaz bunlardan kaçar ve hiçbirini yakamaz. Cehennem malikleri ateşe sorar. Bu asileri neden yakmıyorsunuz? Neden bunların üzerlerinden kaçıyorsunuz? Bu defa ateş şöyle cevap verir. Bunların üzerlerine varınca La ilahe illallah diye çığırışıyorlar, bağırıyorlar. Onlardan öyle bir nur çıktı ki eğer kaçmazsak o nur bizi de yakacak. Demek ki ateşi yakan şey de varmış. O da neymiş? La ilahe illallah kelimesinin nuruymuş. Yani ben bunu bak sıkıldığım kadar da var öğretmenlerin e, okulda bu çocukların la ilahe illallah kelimesini öğrenememeleri, öğretmenlerin öğretmemeleri çok büyük bir sıkıntı. Bir araştırma yapmışlar. Geçen senelerde Türkiye'deki deist, ateist, onlar yüzde birmiş gençler arasında. Şu anda yüzde üç olmuş. Demek ki okul bu işi başaramıyor. Yani okula gönderiyorum diye de işi sağ, şey bırakmayacaksınız, kontrolsüz. Çocuğunuzu eğiteceksiniz. Ben devamlı söylüyorum vaazlarımda. Mümkünse okulu bir sene bırakın. Ortaokulu bitirdi ya çocuk veyahut da ilkokulu bitirdi ya, bir sene bırakın. Yatılı bir yere çocuğu koyun. İster hafız olsun, ister olmasın.
O bir sene içinde ne öğrendiyse o kendisi için bir ömrünün sonuna kadar sermayedir. Onunla namazını kılacak. Onunla e, insanları değerlendirecek. Allah korkusu olanla olmayanın durumu bir olur mu? Olmaz. Evliliğine etki edecek, yaşantısına etki edecek. O bir yıl. Ticaret hayatına etki edecek, onunla ayakta duracak. Onun için okul, okul, okul demenin lüzumu yok. Bir de şey, bir sene dinlenince zihin daha iyi düşünüyor, daha iyi kavruyor. Bir sınıftan bir sınıf, diğer başka bir sınıf çocuk düşünemiyor, öğrenemiyor. Böyle bir durumun da e, olduğunu şeyler söylüyor, eğitmenler. Devam edelim. Cehennem malikleri şimdi La ilahe illallah deyince cehennem ateşi bunları yakmayınca aciz kalırlar. Emir var, bunlar cehenneme götürülecek, yakılacak, azap edilecek. Kendi kendilerine feryatlarına aldırış etmesek de bunları ateşe atsak bile tevhidin nuru ateşi söndürecektir derler ve Hak Teala Hazretlerine niyazda bulunurlar. İlahi, burada bir bölük kavim var ki ateş bunları yakmıyor. Ateş kendilerine saldırınca bunlar la ilahe illallah diyorlar. Ateş onlardan kaçıyor ve yakmıyor. Korkuyoruz ki bunların nuru cehennemi söndürecek, ateşi söndürecek. Yak, yakma, diğer yakma görevlerini de yapamayacağız diyorlar yani. Hak Celle ve Ala ferman buyurur. İhlas ile la ilahe illallah diyenleri ateşe yakmayacağını vaat ettim. Zira onlar benim zakirlerimdir. Varın çıkarın onları ve cennete götürün diyecek. İşte Cenab-ı Allah bizi bu kelimeyle öldürür. Öldürsün inşallah. Bu kelimeyi söyleyerek hakikaten çok büyük bir sermaye. La ilahe illallah olmazsa, hiçbir amelimiz olmazsa ne kurtaracak bizi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şefaati kurtaracak değil mi? La ilahe illallah yoksa şefaat de olmayacak. Onun için Ebu Hüreyra'ya böyle diyor. Senin şefaatine beni layık kılacak ameli söyle ya Resulallah diyor. O zaman la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek ölmeye çalış. O şekilde ağzın yaş olarak ölmeye çalış diyor Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Hüreyra'ya. Bu vesileyle devamlı da şunu söylerdi Peygamber Efendimiz. Men şehide en la ilahe illallah, kim ki la ilahe illallah derse harramallahu cesedehu alennâr. Allah onun cesedini ateşe haram kılar ve evcebel cennete, cenneti ona vacip kılar. Hocam günahkar olsa da her günahı işlese de mi? Her günahı işlese de.
Son olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini okuyup bugünkü dersimize son verelim. Harrecel Bezzar bi isnadihi an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle. Diyor ki Peygamber Efendimiz, Allahu Teala'nın nurdan, arşın altında nurdan direkleri var. Arşı nasıl ki hayal edelim işte. Arşın önünde nurdan nurdan direkler var. Bir buğday tarlasını düşünün, dik dik başaklar. Cenab-ı Allah'ın huzurunda da arşın altında da işte nurdan direkler var, öyle dizilmişler. فَاِذَا قَالَ الْعَبْدُ, bir kul dediği zaman La ilahe illallah dediği zaman ihtezze zelikel amud. Bu direkler sallanmaya başlar, titremeye başlar. Aynı depremde titrediği gibi. Feyekulullahu tebareke ve teala, Cenab-ı Allah der ki o e, şeye, direğe, üskün der. Sakin ol, sakin ol. O da der ki direk, nasıl sakin olayımdır? وَلَمْ تَغْفِرْ لِقَائِلِهَا. La ilahe illallah diyen kişinin günahını affetmedindir. Nasıl ben sakin olayım der direkt. O zaman Cenab-ı Allah der ki inni kad gafertu lehu feyeskunu inde zalik. O zaman ben onu affettim der Halik-i Zülcelal. O zaman o şey e, direkt e, sakinleşmeye başlar. Cenab-ı Allah bize bu la ilahe illallah demenin alışkanlığını nasip eylesin inşallah. Sizden de ricam çocuklarınızı, torunlarınızı, akrabalarınızı ara sıra imtihan edin. Hele oğlum gel deyin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah söyleyin. Ben çok imtihan ettim böyle çevremdeki genç kız çocukları. Kaybettiler imtihanı hep. Bilemiyorlar. Arapçasını bilen manasını bilemiyor. Manasını bilen Arapçasını bilemiyor. Bazıları ikisini de bilmiyor. Herhalde tevfik ve hidayet Yüce Allah'tandır. Son nefeste Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek ruhumuzu temizleme, günahlarımızı temizlemeyi, ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin inşallah Cenab-ı Allah.